geçmişimden kaçtım da senden kaçamazdım Sözlerin öldürdü beni bilsem aramazdım Artık her şeyim farklı ben bu şarkıyı yazdım Sorma halimi tatlım içimden çıkamazsın Ben geçmişimden kaçtım da senden kaçamazdım Sözlerin öldürdü beni bilsem aramazdım Artık her şeyim farklı ben bu şarkıyı yazdım Sorma delirdin iyice bundan sonra ben de arama bir mantık Bunaldım artık bu nasıl yaşantı anlattım gerçek yok bir drama abartı Seninle yaşadım her şeyi inan ki bendeydi saflık O gece kapının önünde yattım gözler yabancı ben nasıl inandım ya? Bu ara kafam atık ve psikolojim hiç iyi değil Küçücük odamda yaşadım her şeyi sanırım en kötü günümdeyim Söndürdüm çöndürdüm hiçmiş şey öldürdüm dayanmıyor buna ciğerlerim ben de tanıdım herkesi ilerledim bakıp aynaya kendinden düzeltmedin mi yalanlar en güzel yerinde kalanlar da ellerinimde zamanar bu kalbim birinde geçmişim peşinde her şey ellerinde Sürekli gezdim durdum Çocuktum çok yoruldum Belirsiz hep konumum Kesikler en derinden Hüsbette sanki kolum Kafamda sesler dinmez Birazcık sessiz olun Geçmez saatler bilmezler Anlatma halimiz dinler Ben geçmişimden kaçtım da Senden kaçamazdım my son